Şimdi bir F-16 yine inmedi. <laughs> Yine inmedi.
Ne yapacağım?
Tam inecek diyorum, inmiyor. Bir tane daha geliyor, ona bakalım. O da inmeyecek muhtemelen.
Yo, o da kalkar büyük ihtimalle.
Evet, o da pas geçecek. Eğitimdeler.
İnmesi
Evet.
Mesela o teker vurmalar kaç seferde şey Ha, şeye göre değişiyor.
Evet, bir tanesi indi. F-16'lar periyodik olarak Eskişehir'den kalkıp eğitime gidiyorlar.
Acele tutuyorsa, sert tutuyorsa sayı olarak baraj normal atıyorum mesela 35.
Pilotların savaş durumunda hazır olabilmesi için bu eğitimler şart tabii ki.
Sert sert şey
Bu yaklaşık 7-8 saattir Eskişehir'deyiz. 1. Anajet Üs Komutanlığı'ndayız. Ve sayısız sorti gördük, sayısız iniş gördük. F-16'lar ve F-4'ler çok faaller. Çok faal bir hava meydanı burası. O yüzden sadece bu faallik pilotlar için, silah subayları için geçerli değil, yer ekipleri için, teknisyenler için, aynı zamanda radar kontrolörleri için de geçerli.
Yani
Sürekli bir burada çalışma söz konusu ve bu çalışmaya yakından şahitlik etmek bizim için farklı bir deneyim oldu. Bakıyorum. Evet. F-16 biraz önce pas geçen F-16 şimdi yeniden arka taraftan yaklaşma yapıyor ve birazdan öyle zannediyorum ki iniş gerçekleştirecek. Bakalım, hep beraber şahitlik edeceğiz bu inişe. Bir yandan da hemen arkamızda jet sesini duyuyorsunuz. Bir F-16 takat testi yapıyor. Takat testine motorun sağlıklı bir şekilde çalışıp çalışmadığını anlayabilmek için bir test gerçekleşiyor. Yine bakım ekiplerinin de ileride bir çalışması söz konusu. Şundan da bahsedelim. Hem F-4'lerin hem de F-16'ların bakımı da aktif bir şekilde Eskişehir 1. Anajet Üs Komutanlığı'nda gerçekleştiriliyor. Tam bu sırada yine bir F-16 arkamızda. Evet, teker koydu. İnişini yaptı sağlıklı bir şekilde.
Daha fazla.
Şunu da belirtmeden geçemeyeceğim.
Gerçekten
Hem F-16 hem de F-4 pilotları gerçekten çok yetenekliler. Bilekleri kuvvetli pilotlar. Kendilerini bugün tanımış olmak da bizim için ayrıca mutluluk verici.
Ben.